Biliyorum hepiniz salon salon dolaştınız. Geniş gözeneklerinize çare bulamadınız. Yetmedi bu da bunun üzerine evde kahve peelinginden tutun, pirinç suyundan tutun, patlıcan közlenmesinden tutun. Onunla birlikte denemediğiniz hiçbir yol kalmadı. Sakin olun, sizi geniş gözeneklerinizden kurtarıyoruz. Merkezimizde, polikliniğimizde mezoterapiden tutun, diğer bütün işlem protokolleri cildinize uygulanmakla birlikte. Ama son teknoloji olan FDA onaylı Q-Switch Nd:YAG'la geniş gözeneklerinizi ilk seans itibariyle komple gözle görülür halde küçültmeye gidiyoruz. Kişiden kişiye değişen işlem protokollerimizde minimum 2, maksimum 8 seansta geniş gözeneklerinizi küçültüp pürüzsüz bir cilde kavuşturuyoruz sizleri. Kesinlikle panik yapmayın. Bazal tabakadan epidermis tabakasına kadar en aşağıdan yukarıya kadar gözeneklerinizi derinlemesine ufaltıyoruz ve ışın tedavisiyle sizleri güzel bir mutlu sona ulaştırıyoruz. Sakın evde başka hiçbir şey denemeyin ve Beauty Royal Polikliniğe gelin, gözeneklerinizden sizleri kurtaralım.